Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bu videoda yine çok güzel, benim çok beğendiğim, sizin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir projeyle karşınızdayım. Yakın zamanda satın aldığım çay bardağı kutularını atmamıştım. Güzel bir şekilde değerlendiririm diye düşünmüştüm. Tam dediğim gibi de oldu. Ee, şimdi bu kutular dikine kutular aslında ama biz bunu yatay kullanacağız. Yani ben öyle kullandım daha doğrusu. Bir taraflarını kesip alıyorum. Her iki kutuyu da aynı şekilde hazırlıyorum. Bu aşamada kutuların iç kısmını kaplamak için yumuşak keçe kullanıyorum. Bu keçeler benim elimde oldukça mevcut. E, bu sebeple ve kenar atma olmadığı için bu kumaşta kolayca e, kullanıldığı için bunu tercih ettim. Siz de bu projeleri yapmak isterseniz bende keçe yok ya da ne bileyim elyaf yok, işte silikon yok diye düşünmeyin. Muadil elinizde bulunan eski kırpıntı kumaşlar veya her neyse elinizde olan ürün, onu değerlendirerek yapabilirsiniz. Böylelikle hem elinizdekiler değerlenmiş olur hem de güzel bir şey ortaya çıkarmış olursunuz. Birbirine uyumlu olmasına dikkat edersek bence bu şekilde de çok güzel sonuçlar ortaya çıkarabiliriz.
Ve şimdi dondurma çubukları. Bunlara başka, başka bir isimleri de var e, ama ne için kullanıldığını aslında tam olarak bilmiyorum. E, bir milyoncu diye adlandırılan, dediğim gibi oradan çok fazla alışveriş yaptığımı beni eskiden beri takip edenler bileceklerdir. Yine oradan aldım bunları. E, ve ortadan ikiye bölerek, yani kendi kutumun ebadına göre e, bir çubuğu ikiye bölmek ikisi için bana yeterli oldu. Siz de kendi ebadınıza göre bunu ayarlamanız gerekecektir. Düzgün bir görüntü istiyorsanız gösterdiğim gibi köşeleri örtüştürün. Birbirlerine değsinler ki güzel bir görüntü elde edin. Sığmayan veya taşan olursa ortadan ikiye ve dikine de kesilebiliyor bu çubuklar. Ben sığmayan, küçük kalan yerlere dikine keserek oraya yapıştırdım ve gayet muntazam oldu. Hiçbir sorun yaşamadan tamamını yapıştırmış oldum. Ve yine o alttaki kötü görüntüyü kamufle etmek için orta kalınlıkta bir halat iple üç sıra her iki kutumuza da alt kısmına dönüyorum.
Evet, gördüğünüz dört adet strafor top. Bunları kırtasiyeden satın alıyorum. Aslında altına güzel bir ayak almak istemiştim. Hani bu, e, tesbih kutusu yaparken kullanılan o küçük metal ayaklar var ya, onları bulamadım. Bulamayınca dedim ki ben neyden ayak yapabilirim ki bu şekilde yuvarlak ayakları ben çok severim. E, yolda giderken kırtasiyenin önünden geçiyordum o sırada da ve bu strafor topları gördüm cam mekanda. Dedim ki neden olmasın, hemen satın aldım. Eve geldim ve üzerlerine daha güzel gözükmeleri açısından çuval iple sardım. Bu arada videonun bazı yerleri çıkmamış. Yani nasıl olmuş oraları çekmemiş. Alakasız şeyler var ama asıl göstermek istediğim yerler yok. Mesela bu gördüğünüz, e, tahta sopalar. Bunları kestim. E, onu göster, yani çekmemişim nasıl olduysa ve kutuların alt kısmına bu dondurma çubuklarını hiç kesmeden dikine tam, e, ebadına uygun oldu. Onları yapıştırdım. O da çıkmamış. Ee, videonun ilerleyen yerlerinde alt üst gösterdiğim zaman kutuların altının da çok muntazam, hatta şurada uçları gözüküyor. Çok muntazam olduğu görünecektir. Hatta top ayak hazırlamıştım. Onları yapıştırdığım da çıkmamış. Ee, videonun ilerleyen kısımlarında ben böyle evirip çevirirken onları da göreceksiniz. Çok üzüldüm böyle olmasına ama, e, şu an maalesef elimden bir şey gelmediği için bu şekilde yayınlamak zorunda kaldım. Çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani neyle süslesem diye düşündüm ama bu tarz şeylere çiçeği çok yakıştırıyorum. Daha önce, e, ya izlediniz mi bilmiyorum ama yoğurt kabından yaptım, e, ayran şişesinden yaptım ve bu videolarım benim çok fazla izlenmişti. Çok beğeni almıştı ve çok güzel yorumlar almıştım. E, onlarda da aynı bu ahşap çubukları ve çiçek kullanarak, e, süslemiştim. Onlar da farklı şekillerde yapılan güzel projelerde. E, o yüzden bunda da içine sarı keçe kullandığım için papatya kullanmayı tercih ettim.
Eksik görüntülerine rağmen videomu ve projemi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız çok çok daha mutlu edersiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Evrim Taşer Yılmaz olarak aratıp bulup takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.